Evet, bugün Süper Lig'de kış transfer dönemindeki yapılan transferleri Eyüp Spor'da topladık ve bu takımı olabilecek en yüksek seviyeye çıkarmaya çalıştık. İyi seyirler. Evet, ilk on bir bu şekilde. Forvet'te Galatasaray'dan Morato, sağ kanattan Adana Demirspor'dan Yusuf Sarı, sol kanattan Emre Mor, klasik zaten Eyüpspor'da vardı. Talisca önemli bir transfer. O da on numara mevkisinde oynayacak gölge santrafor olarak. Lundstram ve Ricardo ikilisi arkasında. Beklerde Frankowski ve Operi, stoperlerde Diego Carlos ve Skriniar, kalecide Berke Özer. Ee, çoğu zaten hala öne açık oyuncular. Ee, bakacağız. Ee, neler olacak? Yedek kadromuz da bu şekilde. Sikan, Zubkov, Kutucu, Akbaba diye ilerliyor. Ee, bakalım sezon sonu kimler kaç istatistik yapacak, kimler neler yapacak hepsini teker teker göreceğiz. Taktik kısmı bu şekilde. dört üç üç oynuyoruz. Kısa paslarla oyun kuruyoruz. Defansif yaklaşımsa dengeli zaten. Evet, oyuncularımıza rolleri de verelim. Sikan gol makinesi olarak kalacak. Bitiriciliği yetmiş altı. Gerçekten güzel bir forvet. Gelişimi açık. Ahmet Kutucu. Eyüpspor'dan Galatasaray'a dönmüştü o da. Dönmüştü demeyelim de gitti diyelim. Ee, Ahmet Kutucu gol makinesi gelişecek. Morata zaten sınırına ulaşmış. Can Keleş. Can Keleş iç forvet olarak geliştiriyorum her FIFA Rebuild'de. Yusuf Sarı. Kanat orta saha olabilir ama iç forvet daha da iyi olacaktır onun için. Zayıf ayağı da gelişiyor. Zubkov. O da iç forvet. Ee, yok, Zubkov zaten sınıra ulaşmış. yirmi sekiz yaşında ama iç forvet olarak gelişebiliyor. Gelişsin. Emre Mor. Maalesef o da sınıra ulaşmış. Nerede o eski Emre?
O sevgi en başta benim hakkımdı. Biricik sevdiğim ben olmalıydım.
Talisca. O da zaten sınıra ulaşmış ama onu gol makinesi tutalım. Ricardo. Geleceğe umutla baktığımız bir transfer daha Beşiktaş adına. Ee, iki yönlü gelişebilir. Bu çocuk için en iyisi bu olacaktır zaten şu anlık. Lemina. Galatasaray'ın yaptığı rotasyon transferi olması lazım. Galatasaraylılar artık biliyorsa rotasyon mu yoksa ilk on bir oyuncusu mu yazsın yorumlara. Lundstram, Trabzonspor'un yaptığı transfer. Derin oyun kurucu olarak kalabilir. Ee, kanat beki olabilir. Milan Skriniar daha gelişmiyor. Diego Carlos. Bu da gelişmiyor. Diego Carlos otuz bir yaşında mı? Aa, ben çok genç sanıyordum Diego Carlos'u ya.
Senin kafanı sikeyim.
Bir de bildiğiniz üzere Beşiktaş Keny Arroyo transferini yapmıştı ama oyunda maalesef, e, bir takımı olmadığı için, gözükmediği için onu transfer edemedik. Sonra transferlerden oyuncuyu arattım. Baktım takımı yeterli pozisyonda oyuncuya sahip değilmiş. Ee, onu da hemen göstereyim size. O yüzden onun transferini gerçekleştiremedik. Evet.
Takımı yeterli derinliğe sahip değilmiş. O yüzden oyuncu satamıyor. Biz de bu Rebuild'de bunu yapmayacağız. Sıkıntı yok. Ara transfer dönemine gidelim ve bu takım neler yapacak görelim. Evet, sezonun ilk yarısını bitirdik ve Alvaro Morata on sekiz maçta on yedi gol atmış. Osimhen'i de gerisinde bırakmış listede. Asistlerde Dries Mertens yedi asistle zirvede. Mitchell ise bizden üçüncü sırada. Gol yenmeyen maçta Fernando Muslera birinci sırada. Bizden ee, Berke Özer var on beşinci sırada. Şöyle bir de takımın genel istatistiklerine bakalım. dört maçta bir gol atmış Sikan. Alvaro Morata yirmi maçta on yedi gol üç asist. Ee, Yusuf Sarı ve Can Keleş istediğim performansı vermemiş bana. Ahmet Kutucu da aynı şekilde. Zubkov on dokuz maçta on gol dört asist yapmış. Bu da bunlar daha devrenin arası, yani devre arası daha şu an. Lig bittiğinde bakalım bu istatistikler nasıl olacak. Anderson Talisca on dokuz maçta beş gol atmış. Kendisi için çok kötü bir skor. Ricardo iki maçta hiçbir şey yapamamış maalesef. Mitchell yirmi maçta altı asist. Yani çok iyi diyebileceğimiz bir skor değil. Lemina on beş maçta iki asist. Çok kötü. Lundstram hiçbir şey yapamamış dört maçta. Frankowski dört gol sağ bek olmasına rağmen bence çok da kötü değil. Yaşına da veriyorum biraz performansına falan. Skriniar bir gol atabilmiş on dokuz maçta. Çok kötü. beş altı gol beklerdim. Diego Carlos hiçbir şey yapamamış. Ee, Koperi o da sol bek bir asist yapabilmiş on dört maçta. Çok kötü. Bekler genel olarak tam istediğim performansı verememiş zaten. Ee, Berke Özer o da iki maçta gol yememiş. Gelişim olarak e, şu an en yüksek overall'ımız bizim kimde var? Bakalım. Yüksek ihtimal Talisca'da e, yetmiş dört, seksen üç, seksen üçe geçebilecek var mı? Talisca seksen iki. Evet, Alvaro Morata takımın yıldız ismi. Ee, en çok zaten onun yapması ihtimaldi burada. Ama Talisca'ya da bir güveniyorduk yani, yalan yok. Bakalım Talisca bizi yanıltacak mı? Hemen sezon sonuna gidelim. Ee, evet, lig bitti. Alvaro Morata ligi ikinci sırada bitirmiş. yirmi dört golle. Osimhen büyük bir geri dönüş yapmış. yirmi dokuz gol atmış otuz altı maçta. İkisi de aynı maç oynamış ama Osimhen biraz daha ee, iyi oynamış diyelim. Immobile üçüncü sırada, dördüncü sırada Maximin, beşinci sırada da Mertens var.
Ee, çok şaşırmayacağımız bir liste. Zubkov da bu arada e, iyi bir sezon geçirmiş. on dokuz gol atmış. E, asistlerde Immobile enteresan bir şekilde asist kralı olmuş. Artık kanat mı oynattılar Immobile'yi, ne yaptılar anlamadım. E, Simon Banza var ikinci sırada. Çok enteresan bir şekilde forvetler genel olarak e, asist yapmış. Maximin, Mertens, Menik. Menik'i bilmiyorum. E, Lucas Torreira, Zubkov. Evet, Zubkov asist olarak da bu sene bize katkı sağlamış. Yani Zubkov'la e, Morata bize çok iyi sezon geçirtti bu sezon. Gol yenmeyen maçta Muslera yine liderliğini korumuş. E, ama Dominik Livakovic ile eşitler. O yüzden bir liderlik diyemeyeceğim. Evet, kırmızı kartlarda Burhan Ersoy listede başı tutuyor. Sarı kartla da Gaziantep'in Kenan Kodro adlı oyuncusu başı tutuyor. E, evet, kadroya girdiğimiz zamansa e, şu şekilde tekrardan overall'ları bir gözden geçirebiliriz. Yani sezon başıyla sezon sonundaki kadroyu böyle yan yana koyacak olursak bu kadro daha güzel bence tabii ki overall olarak. Ama düşen isimler de var gibi gözüküyor. Lundstram düşmüş herhalde. Neyse, ben bunları e, iki fotoğraf halinde şu an ekrana koyuyorum. Size teker teker bakarsanız ilk on birin haline. Kimler düşmüş, kimler yükselmiş falan. Evet, ligi altıncı sırada elli dört puanla bitirmişiz. on beş maç kazanmışız. on iki maç kaybetmişiz. dokuzda beraberliğimiz var. altmış yedi gol, elli dört gol yenen maç, on üçte avaraj. Eyüpspor'a göre idare edilebilecek bir puan mı? Tabii ki değil. Kötü bir puan. Hele ki güzel oyuncularımız varken genel olarak takımda. Ee, Trabzon nasıl geçemedik onu anlamadım. Gaziantep'i de ama Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray üçlüsünü anlıyorum. Onlar ilk üçte olabilir. Kadroları gayet iyi ama demek ki buradan şunu çıkarıyoruz. Kış transfer döneminde yapılan transferler yetersiz çoğu. Veya artık biz kötü yönettik diyelim. Evet, son on altıda Samsun'u iki sıfır yenmişiz. Çeyrek finalde iki bir Trabzon'u yenmişiz. Yarı finallere kalmışız. Yarı finallerde iki bir Sivas'ı yenmişiz. Penaltılarda üç iki elemişiz. Finalde ise Galatasaray'a dört sıfır yenilmişiz. Evet, Avrupa kıtası Şili'de ise sekizinci sırada puansız bitirmişiz. İlk maçımızda zaten Rennes mi? Hangi takım o ya? Nantes. Nantes'e iki bir yenilmişiz. Bir de I F L, e, evet, Avrupa kıtası Şili'de de bu şekilde maalesef Avrupa'da da başarılı olamamışız. E, evet, benim bu rebuild'de puanım on üzerinden altı. Demek ki kış transfer dönemindeki gelen oyuncular çok da yeterli değilmiş. Buradan bunu çıkarım yaptım ben kendimce. Ama belki de biz taktiksel olarak bazı hatalar yaptık. Bilmiyorum, böyle bir rebuild oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.